Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bir video attım YouTube'a. Shorts attım. Yorum gelmiş altına da bir takipçimizden, işte demiş tek tek vs gel diye.
Boşu boşuna çatışacağız.
Yorumu da göstereyim arkadaşlar size. Bu videonun altına atmış yorum. Şöyle izleyelim. Böyle bir <laughs> CSGO'da bir an yaşadık. Bıçaklayamamıştım adamı. Yorum gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi teke tek vs gel. Ben de DC ekle yazmıştım. O arkadaş DC'mize katıldı. Şimdi evet kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın ilk önce, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Yerim lan abini.
İyi, iyi. Daha seçkinin yok bu oğlum.
Zor! Tek ben yedim o yüzden.
Yoksa şey 1.6'dan falan mı gelmesin?
Abi ben Zula'dan geldim.
Tamam, sen zaten yazmışsın teke tek vs diye de bakalım deneyeceğiz. Benim de bir iyi oynama gibi bir iddiam yok sonuçta. Sen de kazanabilirsin, ben de kazanabilirim burada.
Önündeki adama bıçak atamayan adama da yenilmem.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Yakıştı mı sana kardeşim?
Öyle diyorsan öyle olsun. Başlatıyorum o zaman ben bir. Evet arkadaşlar, çocuk deli ediyor beni. Büyük ihtimalle vuracağım. Arkadaşı bekliyoruz şu anda. Daha oyuna bile giremiyorsun bu oğlum.
Abi bilgisayar sadece Minecraft'ı kaldırıyor.
Arkadaşlar böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız sizlerle birlikte abone olup like atmayı unutmayın. DC'mize de katılabilirsiniz. Arkadaş geldi.
Merhaba paşam.
Kaç yıldır CS, ya Zula'daydın değil mi? Pardon. Ben de Zula kariyerim bitti. Zula'da normal bir oyuncu muydun yoksa?
Abi kariyer şöyle bitti. Ban yedim.
Sen hileci birisisin o zaman. Anladığım kadarıyla.
Yok abi biraz şeyim ya. Toksik bir oyuncuyum. Flame atıyorum sürekli.
Evet. Peki yaşın kaç bu arada?
18-19'a gidiyoruz abi hayırlısıyla.
Daha toysun sen ya.
Eyvallah.
Beni takip ne zamandan beri takip ediyorsun? Yoksa keşfette falan mı gördün Shorts'ta?
Keşfette gördüm. Benim için de bir aksiyon oldu.
Ha gördüm. Oy. Oynayışını sevdim.
Yani volek olduğu sürece oynarım, sıkıntı yok.
Herhalde öyle bir edepsizlik yapmamışsınızdır birader, ne diyeyim ama sonuçta.
Şaka yapıyorum bu arada lütfen.
Ama sen Zula'da falan burada vekban yedim medim diyorsun. Hayırdır ya inşallah.
Onların hepsi espri ya.
Ha iyi o zaman. Ay be.
Evet, bayağı üzüldüm gibi.
Evet.
Bu arada senin yaş kaçtı abi?
Benim 22 yaşım.
Ben sana abi demem o zaman.
Savaş başlasın ama.
Bir sen bir ben vuruyorum fark ettiysen.
Ha, aynen. Aynen.
Devam edebiliriz.
Tamamdır.
Neredesin çocuk adam?
Tepedeyim.
Evet.
Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış?
Hile varsa söyle, hiç oynamayalım yani.
<laughs> Hayır abi, gerçekten hile yok bu arada, espri yapıyordum.
Helal olsun. Biraz ben alışamadım sadece. Evet.
Hani şahsen şu an bu performansıma ben de şaşırıyorum.
<laughs> O zaman ben onu ısınamadım o zaman büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü çok ağır kalıyorum sıkarken falan.
Ya bana o bıçak videosundan sonra bir özgüven geldi.
Ya bıçakta da AFK bırakmış arkadaş bir kod yazarak. Anasını...
Abi yani ağzını bozacaksan olmaz böyle video, iptal o zaman.
Oğlum nasıl vuruyorsun? Yani evet arkadaşlar şimdi eğimde bizi aldı arkadaş. Tebrik ediyorum kendisini. Ama şimdi gelsin AWP'ye. Kardeşim ben AWP ustasıyım.
Abi ben gerçek hayatımda keskin nişancıyım, onu söyledim mi?
Aynen.
Tabii çatılarda falan görebilirsin. Çukurda oynadım o 3 sezon.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Arkadaşlar sesi kapattım da tok nasıl bir insan la bu? Ben bunu döverim ama.
Isınmaya gerek var mı? Ben gerçek hayattan alıştırmalıyım.
Bakacağız kardeş. Ama bir şey var bende arkadaşlar, ısınamadım ya ben. Baksana vuramıyorum. Duvarı muvarı vuruyoruz ama.
Oh.
Oh, thank you.
Rüzgarı hesaba katmamışım.
Daha ısınmaydı, sakin, sıkıntı yok. Evet şu an nerede pusun amına? Ay. Daha demin şans eseri bir oyun aldın, sıkıntı yok. Elim ısınmaya başladı. Bence oyunu silmeye başla sen şimdi.
AK benim gerçek hayattaki duvarımda asılı var.
Kardeşim sen ne yaşadın amına koyayım ya? <laughs> Bana bir anlat, ben de bile.
Bana da söyle.
Hadsiz. Aa ölmedi. Ölümsüzlük var mı hocam sende biraz? Gerçek hayatta.
Abi God mod diye bir şey vardı, onu yazdım da ondan mı kaynaklı acaba?
84 ayağından vurmuşum amına, neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. No scope atmaya çalışmıştım orada da.
Aa bacağım! Bacağımdan git.
Tiyatroculuk var mı reis? <laughs>
Onu da yaptım 5 sene. Hepsi
Senin çayını falan getiriyordur o sette. Ana, scope açıp mı koştun ama?
yani.
Şu anda ne oynuyorsun? <laughs> Sormayı unuttum. Şu anda ne oyunlar oynuyorsun? Çünkü CS'n yok. Zula ban yedim diyorsun.
LOL.
LOL. Sen bayağı bir toksiksin o zaman kanka.
Yani abi baktım şöyle, lan dedim ben nasıl bir oyuncuyum? Toksik bir oyuncuyum. Ne oynayabilirim? En toksik oyunlar yazdım. LOL çıktı. Dedim bu oyun benlik.
Ama sen şu an LOL kitlesini karşına almış oluyorsun.
Girdim.
Haberin olsun.
Beyler ben sizin için vurdum, rahat olun. Hep aynı yerden çıkıyorsun. Birazdan mermi yiyeceksin. İyi keşfete şeyli biraz. Meyilli arkadaş. Yukarı gelmedi. Lan zıp orada niye zıpladın? <laughs>
Vuramadım.
Ay görüyor muydun sen beni orada kardeş? Bir mermim var.
Kurşunu
Bir mermiye işi bitireceğim.
Yep 33.
Aha gördü beni. Gel lan.
Gel bıçak. Sen atamıyorsun zaten.
Bu yakıştı mı sana?
İbne gel lan. Ananı. Harbi atamıyorum kanka. Ha, ne oldu lan? Ama iyi, bak iyi espriler yapıyorsun. Sen bizi ekibe gel ya.
<laughs> İsmin Enayi Skor.
Bizim grup o. Ay yanına sıktım lan. Kanka can kalmadı, can kalmadı, can kalmadı.
Hocam.
Siz. Ölmüyor ki kanka, okunmuş amına. Yok abi yok, ölmüyor adam.
Attım yalnızlığa.
Yat aşağı. Kaçışımı gördün mü? <laughs> Kardeşim.
Bir sana kanal şakası.
Eline sağlık. Geldiğin için teşekkürler. Ben bunu berabere sayıyorum.
Ya ben eline
Tabii efendim.
tamam beraber olalım.
Elime verdin.
Yok berabere ya.
Oo, çok kritik.
Sağ ol.
Güzel bir video oldu. Arkadaşlar daha çok böyle video gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Harbi diyorum terlettin kanka. Vallahi helal olsun.
Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor.
Ben sana nasıl yenildim ilk maç bilmiyorum ama Noob Aykan yazmayın yorumlara.
Almayayım almayayım.
Neyse görüşmek üzere, bay bay.